Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Elhamdülillah hoş geldin.
Bamya fiyatı nedir diye sormaya geldik abi.
Bamya fiyatı 900 lira kilosu.
900 lira.
900 lira kilosu.
Allah millet kolaylık versin.
Allah kolaylık versin.
Alanda var mı?
Alan zorlanıyor.
Ender.
Zorlanıyor. Eskisi gibi değil. Alamıyor yani.
Allah size de kolaylık versin o zaman. Hayırlı işler olsun.
Hepsi için geçerli. Bir bamya değil yani.
Satan da zorda, alan da zorda. Siz de satamıyorsunuz.
Şimdi bir malı 5 liraya alıyoruz. 7 liraya satıyoruz. 7 liraya sattığımız malı gidip 9 liraya alıyoruz. Öyle bir devre döndük yani.
Esnafın da zor. Esnafın da işi zor.
Vallahi iktidar diyoruz hepsi aynı bu daha da beter yani. Allah hepimize sabır versin.
Ama umut var. Rahat olun.
İşte asgari ücretmiş bilmem neymiş artırmakla çözüm değil yani.
Biz diyoruz ki her şey iyi olacak. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Kolay gelsin efendim.
Hadi Allah razı olsun, Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Hoş geldin. Tamam tanışalım abi.
Tamam, Kadir ULUSOY ismi.
Görev ne, yapacağımız ne, milletvekili, bakanlık ne var?
Sağ olasın abi. Şöyle fiyatlara bakıyoruz. Vatandaşla konuşuyoruz. Biz il başkan adayıyız.
Tamam konuşalım abi.
Özellikle fiyatlarla ilgili böyle bir iş yapmak Tamam isminizi bağışlayın.
Şükür abi Allah razı olsun işlerimiz iyi. İsmim Aycan abi benim.
Aycan. Aycan kardeşim çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi. Tanışalım abi ne olacak yani?
Tamam inşallah. Bol bol da görüşürüz.
Başım gözüm üstüne her zaman beklerim abi.
Size hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin.
Allah razı olsun abi. Sağ olun.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin hayırlı işler. Hoş geldiniz. Fiyatlarımız zeytin 90 lira. Allah kolaylık versin insanlara. Hayırlı işler kardeşim. İşler nasıl? Allah kolaylık versin. Vatandaş alabiliyor mu?
İyi tamam Başkanım bir şeyler yap.
Sağ olun çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Özellikle şöyle son dönemde fiyatlar ne diye pazarı geziyoruz. Sağ olasın Allah razı olsun.
Değişiyor.
Esnafı gezelim şöyle. Görüşürüz yani.
Tamam başkanım.
Hadi hayırlı işler olsun.
Allah'ın hayırlısı.
Sağ olun.
Kimler bu işi başaracağız. Yapacak şey yok.
Burası Konya Kadınlar Pazarı. Konya'nın en bilindik alışveriş merkezlerinden birisidir. Selçuklu'ya dayanan bir tarihi var. Buraya gelme sebebimiz size tarihçi anlatmak değil, hayat pahalılığını göstermek. Demin gösterdiğimiz fiyatlara bakarsanız dar gelirinin durumunu anlarsınız. Ama umutsuz değiliz. Çaresi var. Her şey iyi olacak.